Allah-u Zülcelal ve Cemal Teala ve Tekaddes Hazretlerine, Zat-ı uluhiyetine layık hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki umrumuzun, hayatımızın bu anını Allah-u Zülcelal'ın bize göndermiş olduğu Kitab-ı İlahisini okuma, dinleme, anlama, anlatma ile meşgul olmaya sarf etmeyi bizlere nasip ve müyesser buyurmuştur. Bunu bizlere müyesser buyurduğu gibi baki kalan umrumuzu da ibadethanelerde, ilim meclislerinde geçirmeye Allah <clears throat> cümlemize yardımcı olsun, nasip ve müyesser buyursun. Şimdi Cenab-ı Hak bakın Kur'an-ı Kerim'i böyle şimdi hep dinleyince düşünen insan, evvela Kur'an-ı Kerim'e baktığınız vakitte kainatın yaratılışını hatırlatmak için Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile başlar bize bu alemi yaratanı tanıtıyor, alemlerin Rabbidir diyor, Malikül Mülktür diyor. Bütün her şey onun, onundur, her şey, her şeyinizle onunsunuz saymış. Ondan sonra bizi neler anlattı bir yere saymakla bitmezler. Ama Kur'an-ı Kerim bir hayatı bitiriyor. Hem ferdi hayatımızı bitiriyor, hem kainatın hayatı bitiyor. Her <clears throat> kainat yaşadığı her anına sesleniyor, yol gösteriyor. Fert yaşadığı vakitte hepsinin hayatımıza farklı yol gösteriyor. Çünkü insan dünya. İnsanın ömrü nasıl bitiyor, dünyanın ömrü de öyle bitiyor. Dünyanın ömrü nasıl bitiyorsa bizim ölüm için ölüm anımız da aynısıdır. Nasıl ki kıyamet kopacaksa dünyanın, bizim de dünyamız ölümle kopuyor. Hiçbir eksikleri yok, hep saydık geldi bunlar. Ama şimdi bir de zor günleri geliyor. Artık dünya hayatını defter sayfayı çeviriyor Cenab-ı Hak. Şimdi işte yarının kıyametin başlayacaklarından bize haber verdi ya, sur vurulduğu vakitte işte ya, çoğuların çatlayacağını, dağların, yerlerin havaya e, kaldırıp toz duman olacakları bidince ondan sonra kısaca tekrar izah edecek bize de. Şimdi bir gün de defterlerimizi elimize alacağımız günü hatırlatıyor.
Haydi bakalım. Bir gün olur, mahşer deriz, toplandı yeri deriz, toplanacağız. Efendim, kar patulları gibi kitaplar semadan yeryüzüne inmeye başlayacak. Haydi bakalım filancı oğlu filancı kitabını sağ taraftan al. Sana müjde, ebediyen saadete eriştin. O birisine de filancı oğlu filancı sen de kitabını sol taraftan al. Sana da yazıklar olsun. Ötekisine de filancı oğlu filancı sen de kitabını arka taraftan al. Ebedi cehennemlersin. O zaman işte şimdi o günü hatırlatmayı Allah hatırlatıyor ve sırasıyla şimdi diyor ki ve emmâ men ûtiye kitâbehu bi yemîne. İlla o kitabını sağdan alanı bir düşünün bakalım. Onun sevincine bakın. O degilerin de cehennemin de yanında bu hesap. Bir taraftan cehennem gürlüyor, amansız alevleri kainatı, o yanar dağlar biraz halik onun için fışkırttırır. Onun diye biz insanlığa ki bakın şu dağlar nasıl fışkırıyorsa yarın cehennemin ateşi öyle fışkıracak. Öyle gökürecek. Öyle kıvılcımlar düşecek oradan ki. Efendi sağ söyleyeyim, sarı develer gibi diyor Cenab-ı Hak. Binalar gibi. İnsanlık onların altında. Onun için bir de düşünün ki kitabını sağ taraftan alan insan. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ ki kitabını sağ tarafından alan insan. Feyekûl, o seslenir. Ha ummu kura'u kitabiye. Yakınlarına der ya gelin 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 benim kitabıma bir bakın bakalım. Enni zanentu enni mulâkin hisabiye. Ben bu hesabıma, hesabımla karşı karşıya geleceğime yakın hasıl olmuştu bana. O zanentu yakın mana. Bana dünyadayken yakinen ina, iman etmiştim ki bir gün yaptıklarımdan hesaba çekilecek.
Oraya pişmanlık, fayda, inanmak fayda vermez oraya. Herkes inanıyor. Enni zanentu, bana yakın hasıl olmuştu. Enni mulakın, karşılaşacak olduğuma hisabiye. Bu hesabımla karşı karşıya geleceğime yakın hasıl olmuştu bana. Evet.
Fehuve fî îşetin râziye.
فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَازِيَةٍ. O bir yaşantıya, o gün bir yaşantısı var ki ondan memnun. Nasıl sevinçli, nasıl mutlu, nasıl <clears throat> mesrur. Daha korkular bitti çünkü. <clears throat> فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. O yaşantısından memnun. O dünyasına daha o nasıl çileler çektik, ibadetler çektik, şöyle yaptık, çile çektik, işte ne hiçbir şey yok. Keşke biraz daha çile çeksek diye hep. O memnun. Ama فَأَمَّا مَنْ اُتِيَ
Fî cennetin âliye.
فِي cennetin âliye. Yüksek cennet bahçelerindedirler. Kudufuhâ dâniye. O meyvelerini toplamak çok yakındır. Orada çünkü herif oturuyor saltanat tahtında veya yatıyorsa meyveler hep şeyine doğru tallar inmiş. Hangi meyveden yemek istiyorsa o tal yerine yanına geliyor. O me-, tal, o meyveden de bir huri çıkıyor. O huri meyveyi koparıyor. Çocuk annesini, anne çocuğunu yedirir gibi ona yediriyor. Ve o huriyle beraber geçirdiği gün dünya ömrü kadardır. Orada bir saniye gelmiyor. Kudufuhâ dâniye
Kulû veşrebû henî'en.
külû veşrebû hanîen. Ne müjde. Diyor onlara ki o hurlar, o cennet hizmetçileri. Külü yiyin, veşrebu için heniyen, afiyetle yiyin için. Talaşlanmayın da. Bima esleftum fil eyyâmil hâliye. O dünyadaki boş günlerinizden kazanıp buraya gönderdiklerinizden afiyetle yiyin için. İşte böyle boş dediğimiz vakitte ibadet anlarıdır. Dünya için çile, meşakkat çektiklerimiz boş günler değiller. Bunların hesapları var.
Fil eyyâmil hâliye, boş günlerinizde, yani vaktinizi ibadete ayırdığınız günlerinizin karşılığında şimdi afiyetle yiyin için.
Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlih.
Evet. Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlihi. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Kitabını sol taraftan almış olan var ya, bir de onu düşünün. Allah haber veriyor da tercih sizin diyor yani. Dinde derle zorlamak yok ya. Allah'ın böyle. Feyekulu, o da ne diyor? Ya leyteni lem üte kitabiye. Eyvah, bana yazıklar olsun. Keşke bu kitabım bana verilmeseydi de beni cehennemin çukuruna salıvermiş olsaydı. Hem rezaletin meydana çıkışı hem de uzun müddet cehennemde kalacağı ne öğrenince o zaman pişmanlık başlıyor. وَلَمْ اَدْرِ مَا حِسَابِيَ. Çukura, cehennemin çukuruna salıverseler beni de keşke bu hesabımı bilmesem. Ne kadar kalacağını belki çıkarım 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 diye düşünecektim. Ama yıllar geçilmiş. En az ceza çekilecek tek bir insan on bin senedir. Bütün beşerin Adem babadan kıyamete kadar, kıyamete kadar yaşayan bütün insanlığın içerisinde en az bir ceza çeken var. Öyle olur. Yarışı, isyanda da yarış kazanılır, iyilikte de. On bin senede çıkar cehennemde. Allah'ın Resulü öyle buyurdu ve öyledir. Cehennemin giriş kapısı ile çıkış kapısı arasında on bin senelik mesafe vardır. Allah Teala meleklerine bunu koyun cehenneme ve çıkarın. Bize şaka geliyorlar ama. Ama o şakalar oraya bir değil. O zaman lem üte kitabiye, keşke bana kitabım verilmeyeydi ve lem etri ma hisabiye, hesabımın ne olduğunu da bilmeyeydim. Ya leyteha kânetil kâziye. Eyvah! Benim hakkımda Allah-u Teala böyle bir hüküm vermiş olsaydı ben bilmezdim. Evet.
Mâ aghnâ annî mâliye.
Evet, o zaman da ma agana anni maliye. Ya ben dünyada zenginler, param, pulum, efendim makamlar, mevkiler var idi ya, onlar bana bir fayda vermediler.
Bakarsın ki zavallı sağından almış, zavallı fakir kitabını. Bakarsın ki memleket idare etmişler, o ağalar, beyler başlarlar, başlar ağlama. Ya ağlayacak ya, adalet-i ilahi öyle tecelli edecek. <clears throat> Ma evana anni maliye. Bana malım bir fayda vermedi. Hele ki anni sultaniye. Ya biz padişahıydık ya, cumhurbaşkanıydık. Bakanmış, şuymuş, işte imişler ya. Şimdi kavga yapayla onları. Sonra ne kadar ağlayacaklar. Hele ki anni sultaniye. Efendim saltanat gücüm de gitti. Evet.
Huzuhu fegulluhu.
Allah-u Zülcelal da emreder zabanı meleklerine. Kuzu, yakalayın şunu. Ve gullu, onu ateş zincirleriyle bağlayın. Sümmel cehime sallu, onu cehennemin dibine doğru sarıveren. Fi silsiledin, bir zincir de takın boğazına ateşten.
Zer, zer'uha seb'un.
Zeruha sebune ziran, yetmiş arşın boyunda bir zincir. yetmiş arşın çukura endirir, ondan sonra çıkarılır yukarıya, gene batırılır.
Feslukû.
Feslügü, ondan ne yapın dedi? Efendi zinciri göğsünden sokacaklar, o taraftan çıkarıp halka yapacaklar. Efendi orada ölüm yok ki, kurtulsunlar. Sümmel cehime sallu.
İnnehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm.
Evet, innehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm. O büyük Allah'a iman etmezdi o dünyadayken.
Ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn.
Evet, ve lâ yehuzzu alâ ta'amil miskin. Fakiri fukarayı yedirmeye de kendini teşvik etmezdi. Evet, kötülüklerini sayıyor daha.
Feleyse lehu'l yevme hâhunâ hamîm.
Evet, feleyse lehul yevm. Bugün de onun için hahuna burada hemin bir mahremlik yok da. Bu benim annemmiş, babammış, kardeşimmiş, şuymuş, büyümüşler, bitmişler. Velâ
Ve lâ ta'âmun illâ min gıslîn.
velâ ta'amın güdürecek mi?
İllâ min.
Sayfa başı bitti mi?
Şu konu burada bitiyor efendim. Bir, bir iki saat, iki ayet daha var. Konu burada.
Evet, iyi oraya kadar. Evet.
Ve lâ ta'âmun illâ min gıslîn.
Ve lâ ta'amun illâ min gıslin. Yemek yok. İnsanların vücudundan yanıp akan kan ürünleri var.
Lâ ye'kuluhu illâ'l khâti'ûn.
La ye'kuluhu illel khâdi'ün. Onu yemez ancak ehli hata, isyankarlar yer.
El Fatiha.